Herkese merhabalar sevgili dostlar. on beş Ocak Pazartesi Şanlıurfa Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bursa tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Bursa'da da dokuz koşulu bir program var. Şimdi Şanlıurfa'yı vereceğiz size tahminlerini. Orada da yine dokuz koşu olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Şimdi e, kanalımıza abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. E, katıl üyesi olalım. Ve arkadaşlar biz de tahminlere başlayalım. Saat beş buçukta ilk yarış Şanlıurfa'da Maiden üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metrede kum pistte start alacaklar arkadaşlar. Bu koşuda izleyeceğimiz on iki safkanın e, mücadelesi olacak. Bu yarış için arkadaşlar e, baktığımızda uzun arayla gelen safkanlar var. E, onların haricinde yakın dönemde koşan iyi performans sergileyen isimler de var. Bir kere yakın dönemde başlayan isimlerle başlamamız lazım arkadaşlar. Burada öncelikle sekiz numara Çığlı Fırtınası Yusuf Cengiz İdaresi'nde size tavsiye edeceğiz. Bir hafta evvel ikinci olan safkan. Ardından Mona Lisa Smile on bir numaralı safkanı söyleyeceğiz. Yine bir hafta evvel ikinci olmuş bir isim olmasıyla birlikte dikkatimizi çekiyor. Bu iki atın ardından arkadaşlar ekstradan at yazacaksanız eğer diye söylüyorum. E, çünkü biz bütçeyi daha çok Bursa'ya ayırdık. Hani burada da hani geniş kupon yaparsanız belki diye ekstradan ilave seçenekleri olarak size e, safkan belirteceğim. Ee, arkadaşlar e, burada üç numara ve iki numaralı safkanlar ekstradan ilave olabilecek durumda gözüküyorlar. E, bunları belirtmek istedim arkadaşlar. E, başka söyleyeceğimiz bir şey bu yarış için e, yok gibi gözüküyor. E, burada iki numaralı safkanın bizimle bir bağlantısı yok arkadaşlar. Onu da belirtmiş olayım. İkinci koşuya gelelim. E, saat altıda e, şart iki X birli bir koşu, yani Temmuz ayından beri şart ikisi dolmamış olan dört yukarı İngilizler bin yedi yüzde kum pistte çıkacaklar arkadaşlar. Burada her ne kadar e, altmış üç kiloda olsa da yirmi yedi gün evvelki üçüncülüğüyle birlikte ve formda gelmesiyle birlikte genel olarak Billy Kid bir numara bu koşuda arkadaşlar favorimiz diyeceğimiz safkandır. Ardından yine beş gün evvel start alıp ikinci olan ve altmış üç kiloda yine altmış üç kiloda koşan bir safkan Dar Sokak ve beş numaralı safkanla devam ediyoruz. İki safkan da altmış üç kiloda olmasına rağmen burada iyi gitmelerini beklediğimiz için öncelikli olarak bu isimleri verdik arkadaşlar. Devam ediyorum. Necmi Altın'la on bir numara İbocan yazılması gerektiğini düşündüğüm bir isim. Ardından arkadaşlar on üç numara Charlotte'ın Ferit Yardımcı ile birlikte düşünüyoruz. En dış kulvarı kapmış vaziyette bu safkan. Her ne kadar sentetikte çimde izlemiş olsak da kumda da iyi giden bir isim olacağını düşünüyoruz burada. E, o yüzden burada da son haneyi bu safkana bıraktık arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Üçüncü koşu saat altı buçukta şart dört üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metrede kum pistte çıkacaklar. dokuz safkanın mücadelesi olacak arkadaşlar bu yarış.
Tabi burada şu anda şöyle baktığımızda hem formda gelen hem de kalitesini ispat etmiş olan e, safkanlar var. Bu isimlerle bir oyun yapacağız arkadaşlar. Bir hafta evvel start alıp kazanan İsa Akyavuz'la dört numara oğlum Serhat'la başlıyorum. Ardından Ferit Yardımcı ile sekiz numara Torun Kaan diyeceğim. Bu at da iki yarıştır kazanıyor. Ve üçüncü sıraya son at olarak da arkadaşlar tercihimiz yetmiş gün arasına rağmen yedi numara Rutbar'ı yazacağız arkadaşlar. Yani anlayacağınız üzere biz burada dört numarayla başlayıp sekiz ile devam edip yedi ile son noktayı koymuş olacağız bu ayak için. Gelelim dördüncü koşuya, saat yedide koşulacak Maiden üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum pist yarışı arkadaşlar. on iki safkanın mücadelesi olacak burası. Necmi Altın idaresindeki altı gün evvel üçüncü olan üç numara Ghostbuster bu koşudaki ilk tercihimiz olacak. Ardından sizlere bir numaralı Fedai Han'ı söyleyeceğiz. on üç gün evvel son yarışı altıncı kalmış olsa da bu mesafede iyi gitmesiyle birlikte geçmişteki tabela performanslarına da istinaden burada bu safkanı önereceğiz. Devam ediyorum. sekiz numara Nazlı Fatma, bir hafta evvel üçüncü olan safkan. Yazmamız gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Ve geniş kuponu için bir tane ilave vereceğim ekstradan. Her ne kadar e, henüz beşinci ligden öteye gidememiş olsa da Ferit Yardımcı ile birlikte dokuz numara Powerful Girl şans tanınabilecek bir isim olarak e, gözüküyor. Kendi safkanları zaten burada. E, bu isimlerle yapacağımız bir oyun muhtemelen yeterli olacaktır. Ama geniş kupon için burası ikinci altılığında ilk ayağı bir tane daha at yazayım diyen varsa da iki numara Asian the Storm'u da kuponlarınıza ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Ama tabii bu kadar geniş bir oyunu tercih eder misiniz? Onu sizin takdirinize kalmıştır. Geçelim beşinci koşuya, saat yedi buçukta on altı handikap dört yukarı Araplar iki bin yüz metre kum pist yarışı. Arkadaşlar burada on dört adet e, safkan bulunmakta. Bizim tercihimiz şu şekildedir. Bir kere on dokuz gün evvel koşup kazanan Girdap'ın oğlu bir numara Necmi Altın'la birlikte favorimiz konumunda. Ardından arkadaşlar burada altmış iki kiloda da olsa Sami Kaplan'la Mazlum Ağa üç numara yirmi bir gün evvel ikinci olan bir safkan ve son beş yarışın dördünde tabela yapmış vaziyette, birini kazandı. üç numara Mazlum Ağa ile devam ediyorum. beş gün evvel ikinci olan bir isim var burada, Onkut dört numara. Bunu yazmanızı önereceğim. Ardından geniş kupona geçiyorum. altı numara Dayı Ahmet ve yedi numara John Dere arkadaşlar bu koşuda geniş kuponda tavsiye edeceğim safkanlar olarak gözüküyorlar. Yine bunların haricinde ekstra at düşünüyorsanız tabii ki yazabilirsiniz ama e, bence bütçeleri çok zorlamış olursunuz. O kadar e, geniş kupona gerek olmayacaktır burada. Yani bir, üç, dört küçük kupon olmakla beraber altı ve yediyi ilave ederek geniş kupon yapabilirsiniz. Anlayacağımız üzere üç at ya da beş at şeklinde bir oyun planlaması burada yaptık arkadaşlar. Küçük kupon isteyen arkadaşlarımız üç atla geçiyor. Geniş kupon isteyen arkadaşlarımız beş atla geçiyorlar.
Altıncı koşuya gelelim. İsmail Çizik koşusu şart beş dört yukarı Araplar bin dört yüz metrede kum pistte çıkacaklar arkadaşlar. Bu yarışta on bir safkanın mücadelesini izleyeceğiz. Tabi son derece büyük bir yarış olduğunu görebiliyoruz buradaki safkanların kalitesi itibariyle. Yani her ne kadar yarış ismi baktığımızda şart beş düzeyinde gözüküyor olsa da İsmail Çizik adına düzenlenen bu koşuda gerçekten iyi bir grup oluşmuş vaziyette. Şimdi bu yarışta Ekürler var. Bunun haricinde Katoğlu var. Dört Nal Bey'i var. Yani gruba şöyle baktığımızda Bozkara var. Ondan sonra Bilirkişi, Baba Balıkan. Yani bayağı güzel bir grup olduğunu görebiliyoruz. Ben burada arkadaşlar bir ismi bir adım önde görüyorum ve bu safkanı sizlere tek olarak vereceğim. Tabii ki bu tek olma sürecinde birçok etken durum söz konusu. Siz de eminim ki benzer düşünceler içerisinde olacaksınızdır. Ben yani gerekçesini açıkladığımda. Arkadaşlar iki numara Baba Mercan İsa Katar'la birlikte ben de burada tek. Yani beş gün evvel kazandı. dört Nal Bey'i beş gün evvel ikinci olan bir safkan bakın. Burada oğlum Kayra ve Yutan Girdap'la ikili start alıyor bu safkan. Katoğlu çok uzun bir aranın ardından geliyor. Bu yüzden ben burada e, yani eski performansını bu yarış için sergileyebileceğini zannetmiyorum ama bir sonraki koşusunda olabilir. Bozkara son koşusunda iyi bir görüntü vermedi. E, bu şartlar altında e, ben iki numara Baba Mercan'ın kazanmasını bekliyorum. Ekürlerinden alacağı destekle iki numara Baba Mercan bu koşuda tek olacak. Ha beş gün arası sorun yaratır mı? Yaratmaz arkadaşlar. Mesafe bin dört yüz. O yüzden burada bir sıkıntı olmayacaktır. iki numara Baba Mercan tek. yedinci koşu saat sekiz buçukta on üç handikap dört yukarı Araplar bin dört yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar Ferit Yardımcı ile iki numara Rüzgar Hamza ile başlıyoruz. on dokuz gün evvel dördüncü olan Safkan son altı yarışında tam beş tabela çıkardı. Ardından arkadaşlar Cesur Fırtına dört numara bir hafta evvel her ne kadar iyi olmayan bir performans ortaya koysa da bir önceki yarışını kazandığı için burada fırsat tanıyacağım. Aynı zamanda ekürisi Amansız Güç Eray Çizik'in bineceği Safkan yirmi üç gün evvel yarış kazanmıştı. Yani ekürler burada e, şanslı olacaktır. Devam ediyorum arkadaşlar. on beş gün evvel üçüncü olan bir Safkan bir numara Balakatun. E, bu safkanı da size önereceğim. Balakatun da yine burada yazılması gerekiyor. Yani anlayacağınız üzere iki, dört, bir şeklinde üç atlı bir oyun yapabilirsiniz. Bu koşu için arkadaşlar geniş kupon e, tavsiyesine sadece bir tane at eklettim. Yani dört, dört at olacak, beş at değil. O da arkadaşlar altı numara Zeki Kız. Zeki Kız altmış iki buçuk kiloda yüksek bir kiloda on beş gün evvel ikinci olan Safkan bu yarışta dördüncü at olarak değerlendirdik. iki, dört, bir, altı bu koşudaki e, bizim sıralamamız.
Gelelim sekizinci koşuya, saat dokuzda Meydan üç yaşlı İngilizler bin iki yüz kum pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda izleyeceğimiz on üç adet safkan bulunmakta. Bir hafta evvel dördüncü olan Tolga Yılmaz'la birlikte Rosa Is Here on iki numaralı safkanla başlıyoruz. Ardından King Howard'a dört numarayı söyleyeceğiz. Son yarışı kötü gelse de daha evvelki yarışında ikinci olduğunu hatırlatmak istiyorum. Grup içerisinde şansı olacaktır arkadaşlar. Ee, burada bu iki atın ardından üçüncü at hanesinde arkadaşlar bir hafta evvel beşinci olan safkan Necmi altında Miss Meister on numaraya şans tanıyacağım arkadaşlar. Daha sonrasında dördüncü bir at bu yarış için seçmedik arkadaşlar. Burayı üç atla geçiyoruz. dokuzuncu koşu saat dokuz buçukta on altı handikap dört yukarı İngilizler bin dört yüz kum pist yarışı olacak arkadaşlar. Bu koşuda izleyeceğimiz on altı adet safkan bulunmakta. E, bu yarış için on beş gün evvel ikinci olan safkan Ferit Yardımcı'yla on bir numara Augustin'le başlıyorum. Sonra yirmi altı gün evvel üçüncü olan ve tabelalarla gelen bir isim Chief Ruler on iki numarayla devam ediyorum. Ardından arkadaşlar on beş gün evvel kazanan beş numara Meydanını Eri diyeceğim. Hemen ardından son yarış performansı iyi olmasa da daha belki koşularında iyi koşmuş olan safkanlar var arkadaşlar. Geniş kuponlarınız için tercih edebileceğiniz üç numara Demented ve dört numara Minas Street bu koşuda gözümüze çarpan isimler diyebilirim. Evet, bu şekilde bu oyunu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Diğer video Bursa tahminleri yayındadır, seyredebilirsiniz. Kanalımıza abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim ve katıl üyesi olarak destek verelim diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.